Adım Yiğit, soyadım Ciğer. on üç yaşındayım.
Yiğit'ciğim, her sene düzenlenen bu kitap fuarına bugün sen de geldin. Ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Bence kitap okumak çok güzel. Kitap ruhun gıdasıdır. Ee, kitapları herkes okumalı. Bizi farklı dünyalara götürüyor kitaplar.
Buradan yaşıtlarına da bir şeyler söylemek ister misin?
İmkanınız varsa alma imkanınız kesinlikle alın bence. Çok güzel kitaplar var.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Nazife Kalender.
Nazife Hanım, her sene düzenlenmiş olan kitap fuarına bugün siz de geldiniz. Neler düşünüyorsunuz?
Çok beğendim. Ben Osmaniye'den geliyorum. Kız kardeşim burada oturuyor. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Gerçekten. Ee, Osmaniye'de açılmıştı ama bu kadar büyük değildi. Her şeyi çok güzel. İçerisi de dışarısı da ben çok hayran kaldım gerçekten. Belediye başkanına teşekkür ederiz. Çok güzel. Güzel çalışma olmuş. Öğretmenimiz Nasrettin Hoca ve Keloğlan'ı anlatan hikayeler anlatın dediler. Kendi hikayelerimizi anaokulu öğretmenimiz. Burada aldık. Okuyacağım inşallah.
Genellikle eğitici kitapları tercih ediyorsunuz sanırım evladınız olduğu için.
Evet, eğitici. Evet, eğitici kitaplar tercih ediyoruz. Kendi yerli kitaplarımızı tercih ediyoruz. Bizim hikayelerimiz Nasrettin Hoca ve Keloğlan çünkü. Biz onlarla büyümüştük. Gerçekten güzel onların hikayeleri de. Onlar tercih ediyoruz. Evet, tavsiye ediyorum. Bu fuara gelmeyenler gelsin. Çok güzel. Gerçekten güzel de ilgileniyorlar. Beğendim ben, memnun kaldım.
Ben e, iki kuşak önce Anadolu, Kafkasya'dan Anadolu'ya göç etmiş bir ailenin e, çocuğuyum. E, bundan dolayı e, sürgünle geldiğimiz için e, Anadolu'ya e, gönül bağım var aynı zamanda ve bir borcum olduğunu düşündüğüm için böyle bir kitabı kaleme aldım. İçerisinde e, sadece yemek tarifleri yok. E, aynı zamanda bizim bir ritüel olarak e, başlayan ve bir ritüel olarak sona eren e, bir yemek e, adetlerimiz var, sofra adetlerimiz var. Yazılı olmayan, sözlü olan habze dediğimiz e, geleneklerimizin sofra ayağını ben bu başta ilk bir, birinci bölümde toparladım.
Peki Ayça Hanım, bugün her sene düzenlenmiş olan bu fuar hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, tabii ki her sene e, çok güzeldi, çok e, kamu için, özellikle Maraş için çok güzel bir etkinlik bu açıkçası. Buradan da bundan dolayı Büyük, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da, da teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel bir etkinlik. İnsanlar e, kitaplara ulaşabilme, daha kolay ulaşabilme imkanı sağlıyorlar. E, ama tabii ki bazı son dönemlerdeki e, durumlar fuarı da etkilemiş. E, her sene aslında ben üç senedir katılıyorum e, imza günlerine. İlk defa bu kadar sakin gördüm fuarı. İnşallah gelecek yıllarda çok daha iyi olur. Daha yeni yayınlar, yayın evleri, daha yeni yazarlar da gelir. Çok memnun oluruz tabii ki onlar da gelirse.
Kanal Maraş T V'ye öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz stadımıza.
Alkış Dergisi stadı olarak biz buradayız. İsmim Tahir Görenli, yazar, şairim. Ee, bu beşincisi düzenledi. Ee, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin beşincisini düzenlemiş olduğu kitap fuarında gerçekten e, memleketimizi tanıtım açısından, e, yazarlarımızın, şairlerimizin e, tanıtım açısından çok büyük katkılar sağlamaktadır bize. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza Fatih Erkoç Bey'e. E, her yıl gittikçe e, daha da güzelleşiyor. E, daha da insanların e, buraya e, bakış açısı değişiyor. Kitap severler çoğalmaya başladı. Eskide bakıyorduk, kapının ağzına giderken boş geçiyorlardı. Şimdi bir bakıyoruz poşetlerinde gördüğümüz kadarıyla ki de en azından gelip bir kitabını alıyor. Bu da bizi mutlu ediyor yazarlar olarak. Biz çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Onların katkıları olmasa bu tanıtım olmayacak. Kahramanmaraş'ta Tahir Görenli ismiyle şair olarak, yazar olarak devam ediyorum. Kendi iki bin on yedi yılında şöyle bir e, Ömür Mevsimleri ismiyle bir kitap çıkarttım. E, gerçekten halkımızda e, beğeni kazandı. Çok da tutuldu. Satışı da çok güzel. E, biz de memnun olduk. Allah razı olsun halkımızdan. E, Allah izin verirse ikinci kitabım da çıkmak üzere, yakındır.
Canan Hanım, öncelikle Kahramanmaraş'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, her sene düzenlenmiş olan kitap fuarında bulunuyorsunuz bugün ve sevenlerinizle buluştunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi benim Maraş'a ilk gelişim, Maraş Kitap Fuarı'na da ilk katılışım. Ama daha içeri adımımı atar atmaz çok geniş bir sevgi yumağıyla sarmalandım. E, demek ki hem beni özlemişler hem de ben onları özlemişim farkında olmadan. Burada olmaktan son derece mutluyum. İnşallah Allah tekrarını erdirsin diyorum. Seneye de gelme şeklinde. Bugün de buradayım. Yarın da iki gün üst üste imzamız var. Maraşlı okurları ne kadar çok kucaklayabilirsem o kadar mutlu olacağım.
Peki Canan Hanım, günümüz yazarlarına buradan bir mesaj vermek ister misiniz?
Yani mesaj vermek benim haddim değil ama ben en azından kendi izlenimlerimi e, dile getirdiğim zaman onlar da bir şekilde etkilenip kendi görüşlerine göre hareket alacaklardır diye düşünüyorum.